Evet arkadaşlar, son zamanlarda çok sormuş olduğunuz bir ürünü siparişini verdik numunesini kontrol etmek için ve toplam fiyat listesini de Telegram grubumuzda bugün paylaşacağız arkadaşlar. Ürün bu şekilde, kampta çok kullanılan bir ürün olduğu için direkt resmini koymuşlar. Ve aynı zamanda arkadaşlar bakın bütün belgeleri var. Yani ithalata uygun bu aynı zamanda ve bizim parsel sistemimize de arkadaşlar uygun. En az 2 CBM bundan sipariş verirseniz bunları size 8 Eylül'de arkadaşlar göndermiş oluruz. 8 Eylül'de bizim kargomuz var. Evet, kutu bu şekilde açıyoruz arkadaşlar. Biri bu gördüğünüz gibi. İçinde bakınız şişirme aparatı var. Ve aynı zamanda da kullanım kılavuzu var arkadaşlar. Bununla birlikte size gelmiş oluyor. Evet, içerisini açalım. Evet, gördüğünüz gibi şarj aleti ve diğer bilgisayarla kullanabileceğiniz aparat ve şarj aleti aynı zamanda. Ürün bu. Şöyle göstereyim. Biz medium boyunu arkadaşlar sipariş verdik. Tabii ki bunun daha uzun, daha kısaları da var. Ürün bu şekilde gelmiş oluyor. Bakın burada power tuşu var, şarj bölgesi var ve markası. Burası da arkadaşlar mıknatıs bölümü. Yani siz bununla dışarıda herhangi bir yere bunu yapıştırarak kullanabilirsiniz. Evet, burada arkadaşlar bakınız LED ekranı var. LED ışık koymuşlar. Akşey sistemi burada. Bunu açtığınızda buraya arkadaşlar üflüyorsunuz ya da işte hava veriyorsunuz. Bu şekilde bunu da kullanabilirsiniz. Bakın bunu kullanalım bakalım. Tabi bu bayağı bir neyse şöyle şöyle yapalım. Yani bu çok zamanınızı alıyorsa bu şekilde yapmanız daha... Bakın arkadaşlar bir nefeste bunu şişirmeyi başardık. Kapatıyorsunuz ve burada bununla bastığınızda birinci ışık yanıyor arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi bu. Çok güzel bir ürün. Bakın mıknatıslar daha net oldu. Gördüğünüz gibi. İkincisi, üçüncüsü ve dördüncüsü arkadaşlar. Dört farklı şeyde çalışabiliyor, modda çalışabiliyor. Bunun bir özelliği arkadaşlar bakınız asla kırılma ya da herhangi bir bozulma, çatma da olmuyor. Ve su geçirmez özelliği olması da bunu yağmurlu havalarda kullanmanız için de elverişli hale getiriyor. Ürün bu şekilde. İşiniz bittikten sonra arkadaşlar bakınız bu burayı açıp buradaki bölüme bastığınızda havası iniyor ve bu şekilde arkadaşlar bakın şöyle yapalım. Daha net oldu bakın, led daha net gözüktü burada. Hatta şöyle yapalım mesela. Bakın şimdi daha net göreceksiniz. Evet, olay bu arkadaşlar. Bunu kapattıktan sonra, işiniz bittikten sonra arkadaşlar bunu böyle kapatıp burayı da açtıktan sonra şöyle katlayabilirsiniz. Hem havası çıkmış olur hem de cebinize daha rahat girmiş olur arkadaşlar. Olay bu. Evet, fiyat listesini biz bugün Telegram'a yükleyeceğiz. Oradan bizim parsel sisteme uygundur arkadaşlar. Bunu Türkiye'ye rahatla gönderebiliriz. İyi çalışmalar.